Merhaba arkadaşlar. Yanımda Ulaş var.
Nasılsınız?
İyilerdir iyi. Ee, arkadaşlar biz size şimdi bir duyuru yapmak için bulunuyoruz burada.
Ama çok fena bir, yani daha doğrusu çok fail bir duyuru olacak.
Ee, çok fail bir duyuru olacak. Ee, biz Camtasia'yı ilk başlarda kullanmaya başladığımız için ee, evet, daha bilmiyorduk.
Daha bilmiyorduk.
Ve e, yanlışlıkla ben birinci, ikinci ve üçüncü videoların temel dosyalarını silmişim. <laughs> Evet, ben yaptım.
O yaptı, ben değil.
Ee, yani bu yüzden dördüncü videodan başlayacağız.
Kusurunuz için lütfen bizi bağışlayın.
<laughs> Evet, başlayın. Yani hani bana, bize daha doğrusu manyak mısınız lan siz, neden birinci bölümden başlamıyorsunuz demeyin. Diyen olursa da bu videoyu yönlendireceğim. Efendim Ulaş.
Derseniz ona deyin. O öküz, o ayı, o hayvan.
Peki, teşekkürler. Ee, <laughs> e, duyurumuz bu kadardı.
Gebereceğiz. Adam olun, efendi olun.
Ee, ya yapma şunu. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Ya yapma.
Gebereceğiz.